Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomda sizlere Minecraft telefondan ücretsiz bir şekilde nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk başta tarayıcımıza Minecraft indir Android oyun kulüp yazıyoruz. Zaten ben de yazılı olduğu için oraya tıklayacağım. Ondan sonra arkadaşlar önümüze çıkan ilk sayfaya tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra şu şekilde bir sayfaya yönlendirecek bizi. En son sürümü zaten en üstte çıkar. bir nokta on altı nokta iki yüz on nokta elli yedi. Hatta ben bu videoyu dün çekmek istiyordum ama dün çekemedim. Dün bu sürümü vardı. Bugün de bu sürümü yüklenmiş arkadaşlar. Her gün neredeyse yeni bir sürüm geliyor. Her sürümler zaten burada bulunuyor. Burada aşağıdaki sürümler, eski sürümleri falan da var arkadaşlar. Bir sürü sürümü var. Ama ben en son sürümü yüklemek istiyorum. Benim telefonumun alanı bayağı olduğu için. Sizin alanınız yoksa bir alt sürümlere de kaçabilirsiniz. Burada ben oyuna devama tıklayacağım. Şu anda yaptıklarımı harfiyen yerine getirmek zorundasınız arkadaşlar. Yoksa yüklenmez. Zaten kolay kolay yükleyebilirsiniz. Burada yedek linkin üstünde Minecraft Pocket Edition var zaten, ona tıklayacaksınız. Hemen şu şekilde göstereyim kalemle. Şurası çizdiğim yere tıklayacaksınız. Şu, şu taraf arkadaşlar. Buraya tıkladıktan sonra bizi bu, bu sayfada altı saniye bekletecek. altı saniye bekleyin, zaten bir şey olmaz. Ondan sonra yeşil bir sayfa yazının üstünde oyunu indir var. Oraya tıklayacaksınız. İndirmek için devam et var. Devam ete tıklayın. Ondan sonra telefon numarası istiyor. Telefon numaranızı kesinlikle vermeyin. Buraya çarpıya tıklayın. Ondan sonra şu şekilde bir sayfaya atacak yine dediğim gibi. Arkadaşlar buradaki robotun üstüne uzunca tıklayacaksınız. Uzunca tıkladıktan sonra bağlantıyı indir var. Oraya tıklayacaksınız. Ondan sonra indirilmeye başlayacak zaten ama önce şu şekilde bir yazı verecek. Bu türden dosyalar cihazınıza zarar verebilir. Yine de indirmek istiyor musunuz diyor arkadaşlar. Bu türden dosya kesinlikle cihazınıza zarar vermeyecektir. Ben zaten bayağıdan beri yüklüyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde zarar vermedi. Size de vermeyecektir. Gönül rahatlığıyla indirebilirsiniz. Tamam'a tıklayın. Ondan sonra dosya indiriliyor diyor. Ayrıntılara tıkladıktan sonra zaten bende yüklü olduğu için bunu indirmeyeceğim. Buranın üstüne tıklayacaksınız. İndirildikten sonra bu şekilde bir yer gelecek. Tıkladıktan sonra uygulama hazırlanıyor diyecek. Ama sizde bu şekilde direktman gelmeyecek arkadaşlar. Uygulamanı yüklemenin engellenmesi gelecek. Engellemeden önce, şu anda uygulamayı yüklemeden önce ayarlar kısmına girin. Bunu biraz geç söylemiş olabilirim ama ilk başta uygulamayı yüklemeden önce, dediklerimi yapmadan önce ayarlar kısmına girin. Bilinmeyen uygulamaları yükle yazın. Yazdıktan sonra ilk çıkanı tıklayın.
Ondan sonra sayfamız yüklensin hemen. Burada Chrome'a gireceksiniz ve izin verilmemiş olarak ayarlı olması gerekiyor sizde. Ondan sonra bu kaynağa izin ver olarak aktifleştireceksiniz. Ondan sonra yüklemenize geri devam edebilirsiniz. Hemen geri gidip yine yükleme sayfama gireyim. Bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz? Herhangi bir özel erişim gerektirmez diyor. Yükleye tıklayın. Ben yüklendikten sonra videoyu geri açacağım arkadaşlar. Zaten fazla sürmüyor ama video uzamasın. bir iki dakika sürecektir burası. Evet, otuz kırk saniye bile olmadan arkadaşlar yüklendi. Burada yüklendikten sonra bitti diyorsunuz. Ondan sonra ana sayfanıza geldikten sonra zaten Minecraft çıkıyor. Size de açılıp açılmadığını kanıtlamak amacıyla bir kere Minecraft'a gireceğim. Şu anda giriliyor zaten, sitenin adı yazıyor. Ondan sonra şu şekilde girilecek. Normal bir Minecraft'tan hiçbir farkı yok arkadaşlar. Boşu boşuna para vermeniz yerine bedavadan indirebiliyorsunuz zaten. Şu şekilde son sürümü çıktı. Burada çarpıya tıklayıp istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Oynaya tıkladıktan sonra şu şekilde şuradan arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz veya kendiniz bir dünya yaratabilirsiniz. Mesela yeni oluştur diyebilirsiniz. Ve bir dünya yaratabilirsiniz. Ben hemen hayatta kalma olarak bir tane dünya yaratayım size de göstermek amacıyla. Oluştur dedim. Oluşturulduktan sonra yeniden videoyu başlatacağım. Evet, gördüğünüz gibi açıldı. Normal bir Minecraft'tan hiçbir farkı yok. Son sürümü ve mesela şu şekilde bir yaratıklar gelmiş son sürümüne. Eski sürümlerde yoktu. Evet, bu şekilde videom arkadaşlar. Umarım yapabilmişsinizdir. Yapamayanlar yorumlara yazabilir. Daha detaylı bir şekilde videosunu çekmeye çalışırım. Görüşmek üzere.